Oğlum.
Citrix garantiyle ha.
Konnichiwa. Lan ne oluyor?
Alt bir var ya.
Hile hile bu kesin hile bak, yüzde yüz hile.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Adam bana kapatmadan tek attı.
Oha.
Nasıl oldu?
Kırık lan.
Adam hile açtı.
Aa, adam çıkmadı lan.
Hile.
Hile mi?
Hile hile.
Aa gelmiş gelmiş.
O bu hile.
Gladio kazandı.
Hile ya.
Bu ne oğlum?
Bu hile yüzde yüz hile. Ya şansımızı.
Bomba bölgelerini koru.
Nasıl nasıl reportluyoruz bunu? Hector beş yüz kırk üç müydü?
Dur ben böyle alayım da Zula paylaşım platformuna atayım. A G S hile kullanıyor. <laughs> A G S çocuğu.
A G S ne oluyor?
Reportladım ben. Report Reportladım.
Ya uf.
Reportlayın size hile diye.
Evet evet.
Yani ananı.
Baksana benim kutuya nasıl sıkıyor. Manyak.
Ya bu
Şuna bak şuna bak.
Gladio kazandı.
Bu ne oğlum?
Adamın anasına sövsen bir şey değişmiyor.
İşte bir dur sen de sövmeden bir dur ya. Bak adamlar kendini pat.
Kendini. Durun durun beşimiz bir anda dolaşsak vururuz.
Tabii canım.
Evet evet evet.
Lan oğlum adam şey var adamda, ne deniyor ona?
Eğim bot.
Bu var.
Tırırt böyle direkt kilitleniyor.
Tamam eğim bot.
Büyük mermi sıkıyor.
Geldi.
Helal. Gelin gelin beşimiz bir arada.
Ha öldü.
Helal. Vuracağız vuracağız salak.
Ha vurduk bak.
O ne lan?
<laughs>